Pencere kasasını koyarken altına bir kamak olur ha ustacığım?
Ulan ne zaman temiz iş yapmayı öğreneceksin sen?
Usta be! Gene bir yığın turist geldi usta. Kafa başına yüz kağıttan iyi para.
Sana ne?
Hiç, yani Cemal Bey para kazanmanın yolunu bulmuş diyorum.
Ulan sen Cemal Bey'in muhasebecisi misin?
<laughs> Yok, değilim de motel ağzına kadar dolu. <laughs>
Ulan sana ne el alemin kazanacağı paradan, he? İşini yap, hakkını al. Gerisine karışma. Şu takımları getir içeriden.
Okay, uh, Mister, you, you and you, uh, one person one hundred lira, yüz lira. Two person iki yüz lira, three person üç yüz lira, okay?
Yeah. Okay, okay.
Aferin lan, bayağı öğrenmişsin hani, bari askerliği yaramış sana.
İşte idare ediyoruz Cemal abi. Bu inek de çok iyi İngilizce bilir.
Aferin lan, aferin! İleride seni buraya müdür yapacağım.
Aman Cemal abi, Numan Bey varken bizim haddimize mi müdürlük?
Öyle tabii canım, biz de hemen demedik zaten.
Ee, şey, Cemal abi...
Çalışan adamı severim ben. İşte o adır.
<laughs>
Nereye de koydum kalbimi acaba, ah bilemem, vah bilemem. La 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 li la la la, tilili la la, tilili la, ya la la la, hop. <laughs> Aysel!
Kolay gelsin babacığım.
Oo, hayda!
Yemeğini getirdim.
Eksik olma kızım. Ne var ne yok evde?
Hiç ne olsun. Annem çamaşır yıkıyor, Ayşe de daha okulda.
Oo, biber dolması! Yahu ne de çok koymuşsunuz!
Senin için dolmaya bayılır dedi annem.
<laughs> İyi bilmiş, bayılırım, sağ olsun. Al usta, al.
Heh. Hadi gel.
Aysel, Metin'le ne oluyor? Aslan, tamam, ay!
Hey.
Ben gidiyorum, bir diyeceğin var mı bana baba?
Sen eve. Akşama görüşürüz.
Ben deliyim galiba.
Niçin deli oluyormuşsun?
Seni görmek için motelin önüne kadar geliyorum da.
Ne çıkar bundan?
Ah, ne çıkar olur mu? Ya biri görürse?
Görsünler. Ne olur yani?
Ya görsünler. Senin için hava hoş. Babam duyarsa öldürür vallahi.
Ama biz evleneceğiz yavrucuğum.
Ah! Ne zaman?
Çok yakında. Biliyor musun? Patron beni müdür... müdür yapacakmış. Maaşımı da arttıracakmış.
Sahi mi?
Kur'an Musaf çarpsın öyle dedi ya.
Ne zaman?
Çok yakında dedim ya. Müdür olur olmaz hemen size geleceğim.
Ne yapacaksın gelip?
Babamla konuşacağım. Seni isteyeceğim. Verir değil mi?
Bilmem. Belki de verir.
Vermezse biz de kaçarız. Gelir misin benimle?
Nereye?
Ne bileyim ben, nereye olursa. Bak, sen de bal gibi biliyorsun ama bir daha söyleyeceğim. Ben seni deliler gibi seviyorum. Ya sen? Söylesene kız.
Utanırım. Kızlar öyle şey söylemez.
Söyler. Öyle güzel söyler ki.
Hadi ben gidiyorum artık. İki saat oldu evden çıkalı. Aptal, seni sevmesem bu ne işim var?
Bir şeyler var sende kız.
Sana bir şey soracağım anne. Bir motel müdürü kaç para maaş alır?
Ne bileyim ben?
Yani şey, evlenecek kadar para alır mı?
Aa, Metin abim müdür mü oluyor?
Patronu söz vermiş. Yakında seni müdür yapacağım demiş. Tabii, müdür yapmak için Metin'den iyisini mi bulacak?
Gene Metin'le buluştunuz demek.
Ama anne, Metin benden evlenmek istiyor.
O zaman gelir babanla konuşur, seni resmen ister.
Gelecek zaten.
Ah, deme kız!
<laughs> Okeyci Zeki, bak senin parça çalıyor.